Bir iddia atıldı ortaya. Narin'in dişleri tek tek söküldü mü? Evet. Bildiğiniz gibi e, Diyarbakır Barosu Başkanı bir açıklama bu açıklamada bulundu. Diyarbakır Barosu Başkanı diyor ki e, sekiz yaşında cinayete kurban giden Narin Güran'ın dişlerinin olmadığı ve bundan dolayı diş kalıbının alınmadığı. Yani artık insanlığımızdan utanır hale geldik. Narin'den gelen haberlere artık gerçekten yüreğimiz dayanmıyor. Yani o nasıl bir haber ya? O nasıl bir iddia? Gerçekten doğruluk payı var mı yok mu bilmiyoruz. Sonuçta Diyarbakır Barosu Başkanı'ndan gelen bir iddia. Diyor ki Narin'in dişlerinin olmadığı ve bundan dolayı diş kalıbının alınmamış. Diş kalıbı alınmamış dişleri olmadığından dolayı. Bu da demek oluyor ki e, dişleri tek tek çekilmiş. Yani bunu Diyarbakır Barosu Başkanı e, bu iddiayı atıyor ortaya. Gerçekten artık Narin'den gelen hiçbir habere yüreğimiz dokunmuyor, e, yüreğimiz dayanmıyor. Gerçekten artık yeter. Gerçekten de yeter. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Narin cinayeti. Narin'den gelen e, Narin cinayeti ile ilgili yeni gelişmeler var mı, yok mu? E, ne durumdayız onu konuşacağız. E, aynı şekilde sizin de görüşünüz varsa bu konuda iletirseniz, yorumlarda yazarsanız seviniriz. E, bir saat yayın yapacağız. Bu bir saat içerisinde e, Narin cinayetiyle ilgili konuşacağız. Yeni gelişmelerden konuşacağız. Sıla Bebek'ten konuşacağız. E, engelli yedi kişi tarafından engelli kıza yapılan taciz ve tecavüzden konuşacağız. Yani e, gerçekten e, öyle bir döneme geldik ki hani Z kuşağı diyoruz ya, ya bildiğin insan Z kuşağı değil, bildiğin insanlığın bittiği bir dönemde yaşıyoruz. Merhaba Sude, merhaba, hoş geldin. Kimler bizi nereden izliyorsa yorum kısmına yazarsanız seviniriz. Evet. <clears throat> Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz canlar. Bildiğiniz gibi Narin cinayeti ile ilgili önemli gelişmeler var. Ee, şöyle bir iddia atıldı ortaya. Daha doğrusu e, kolluk kuvvetleri bu konuda şüpheleniyorlar. Yani şüpheleri artıran bir iddia. Bildiğiniz gibi Narin kaybolmadan bir gün önce abisi Enes Malatya'dan Malatya'dan geliyor eve.
Abi Toros seviyor mu? Yok, anneni daha çok seviyorum. Ee, bildiğiniz gibi e, Narin'in abisi e, Malatya'da çalışıyor. Narin kaybolmadan bir gün önce Diyarbakır'a geliyor. Acaba cinayet için mi Diyarbakır'a geldiği konuşuluyor. Bilmem bu sizin kafanıza da yatar mı? Narin'in abisi Enes cinayet için mi geldi? Tabi düğün de var ama bir gün önce, Narin kaybolmadan bir gün önce geliyor. Daha e, jandarma da e, abinin Enes'in kolundaki ısırık iziyle sırtındaki e, tırnak izlerinden dolayı bu şüphenin üzerinde bayağı durmuşlar. İsmail Y T, aleykümselam, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Yani gerçekten Narin cinayeti çok farklı yerlere gidiyor. Aynı şekilde biz Narin'in katili kimdir? Bir ay oldu, bir türlü aydınlanmadı bu cinayet. E, aileyi koruyan, katili koruyan, Salim Güran'ı koruyan gizli bir el mi var dedik. Tak attılar önümüze. Ee, Diyarbakır Milletvekili ile Salim Güran'ın resmini attılar önümüze. Acaba bunlar bunlar mı koruyor? Bunlar mı aydınlanmasını istemiyorlar? <clears throat> İyi yayınlar abi. E, Güngör hoş geldin. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Canlar, kimler bizi nereden izliyorsa yazarsanız seviniriz. Hasan Kademeli emeklilik yasası çıkar mı? Abdullah e, eğer e, değişirse, iktidar değişirse çıkar. Niye çıkmasın ki? Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Kimler bizi nereden izliyorsa yazarsanız seviniriz. En azından kimler bizi nereden izliyor onu bilelim. Sizden ricam hep birlikte yüz beş kişiyiz. Hep birlikte like tuşuna basarsak iyi olur. Evet. Narin'le ilgili görüşü olan, düşüncesi olan varsa yazarsanız seviniriz. Abi sen hangi araba markası seviyorsun? Ee, İsmail, e, araba olsun ayağımızı yerden kessin fark etmez. Ee, ama Passat'ı tek geçerim. Evet, çocuğu öldüren Allah onu hiçbir zaman onun yanında bırakmayacak yazısını. Evet, gerçekten de Murat, e, küçücük çocukları katledenler, küçücük çocuklara o pis ellerini uzatanlar, Allah onları kahretsin. Cehennemde cayır cayır zaten yanacaklar da bizim dileğimiz Allahu Teala zaten onları cehennemde yakacak. O, o ayrı mesele. Bizim duamız onlar e, hapiste çürüyene kadar hapiste kalsınlar. Hiçbir şekilde çıkmasınlar. Yani e, bir de bu adamların gerçekten hapiste krallar gibi geçinmesi de ayrı benim zoruma gidiyor. Sen nerelisin? Kendini tanıt bize. Misyonun, vizyonun nedir? Ee, Odalarda ışıksızım. Boş ver sen bizim nereli olduğumuzu, misyonumuzu, ondan sonra vizyonumuzu boş ver. Hoşuna giderse yayında durursun, gitmezse yayını kaydırır başka yayınlara gidersin. Tamam mı güzel kardeşim? Misyon, vizyon. Seni o ilgilendirmez. <clears throat> Evet. Gerçekten bilmiyorum sizin de zorunuza gidiyor mu bilmiyorum ama gerçekten benim zoruma gidiyor. Ee, bizim verdiğimiz vergilerle küçücük çocukları katledenlerin hapse girip hapse girip krallar gibi yiyip içip keyiflerine bakmaları benim zoruma gidiyor. Bunlar için gerçekten ben e, idam gelsin istiyorum. Bunların e, asılmasını istiyorum. Ya sekiz yaşında bir çocuk aynı şekilde e, iki yaşında Tekirdağ'da biliyorsunuz Tekirdağ Tekirdağ Malkara ilçesinde e, iki yaşında bir kız çocuğu, e, çocuk da demeyeyim, iki yaşında bebek, iki yaşındakine bebek denir. iki yaşında bir bebeğe, tamam mı, üvey babası e, aynı zamanda üç tane komşusu tarafından cinsel istismara uğruyor. E ya şimdi bu adamlar hapse giriyor. E o sizin verginizle bizim vergimizle on numara yiyip içip keyiflerine bakıyorlar. Sen sen çok dolusun ya. O yüzden senin yorumunu kaldırıyorum. Hadi bakalım Naş. Odalarda yok yalnızım. Senin kafan boş ya. Vallahi sen sen senden adam adam olmaz. Sen başka yayınlara git. Kendin gibi boş yayınlara git. Tamam mı? <clears throat> Selam. Abone. Aleyküm selam. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sevgi Duman. Aleyküm selam. Canlar, kimler bizi nereden izliyorsa yazarsanız seviniriz. Ee, en azından e, bir saat yayın yapacağız. Sohbet tadında, muhabbet tadında, tadında yayınımıza devam edelim. Ee, kimsin? Mehmet. İsmim yazıyor orada. <clears throat> Evet. Yani gün geçmiyor ki kötü bir haber duymayalım gerçekten. Ee, yayının amacı ne? İzlersen anlarsın. İyi yayınlar. İstanbul Sarıyer. Selam olsun. İstanbul Sarıyer'i biliyorum. Baya güzel bir yer. Ee, Denizli'de bir e, son dakika haberi vardı. Daha doğrusu dün vardı. Biz paylaştık. Bilmem izlediniz mi? Ee, düğünde düğünden sonra evine gitmek isteyen engelli bir kıza dokuz kişi cinsel cinsel tazi, e, taciz taciz uğru neydi ya? Cinsel değil. Evet, e, cinsel istismarda bulunuyor. Pardon, bir an karıştırdım. Cinsel istismarda bulunuyor. E, ve bunlardan yedi tanesi, tamam mı? Bunlardan yedi tanesi tutuklanıyor. iki tanesi de aynı şekilde e, dışarıya salınıyor. yedi tanesi tutuklanıyor. Evet canım, Narin'i katlet katilleri birebir yakalanacak ve bunların cezası verilecek. Murat, inşallah dediğin gibi Narin'in katilleri bulunur. Gerçekten biz e, zaten bunu istiyoruz. Narin'in Narin'in katilleri bulunsun. En ağır şekilde ceza alsınlar. E, hapiste, tamam mı? Hapiste çürüsünler. Gerçekten biz bunu istiyoruz ama gel gör ki ya otuz gün oldu. otuz gün oldu. Türkiye'nin gündeminde oturmuş bir olay ama bir türlü Narin niye katledildi? Narin'i kim öldürdü? Bir türlü bu sorumuza cevap bulamadık. Yani ee, tamam on iki kişi tutuklanarak cezaevine girmiş. Ee, biz işte oturduğumuz yerden o onu yaptı, bu bunu yaptı, şundan oldu, bundan oldu diyoruz ama net bir şekilde e, yetkili bir kişilerden de bir açıklama gelmedi. Yetkili kişilerden de açıklaması, açıklama gelmesi lazım. Yani bir ay oldu, niye çözülmedi, niye olayın üstü aydınlatılmadı bilmiyoruz. Aynı şekilde Diyarbakır Milletvekili, Diyarbakır Milletvekili e, Garip Ensarioğlu'yla e, resmi çıktı. Narin'in amcası Salim Güran'ın resmi çıktı. E, geçen gün zaten diğer e, milletvekili çıktı, açıklama yaptı. Bunlar bizim kırk yıllık dostlarımız diye. Demek ki e, gizli bir güç var, siyasi bir güçleri var. Olayın aydınlanmasını istemiyorlar. İyi yayınlar Düzce. Düzce'ye selamlar olsun. İsmail eyvallah. Selamünaleyküm. Narin aleyküm selam. Mehmet abi devlet bunlara direkt adam istiyoruz bunlar için. Evet, selamünaleyküm abi, hatırladın mı beni? Sana beş yıldır aboneyim. Kübra teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yalnız biz beş yıllık bir sayfa değiliz ya. beş yıllık bir kanal değiliz biz. Evet. Canlar sizden ricam yüz beş kişiyiz. Abone olmayan varsa bize abone tuşuna basarsa seviniriz. Bir de on bir dakikadır bize daha sekiz tane like gelmiş. Hep birlikte beğeni atalım, kalp atalım sizden ricam. Hiçbir şekilde para gitmiyor sizden. Ee, buna domates diyen çocuk nerede? Buna domates e, diyen çocuk nerede? Anlamadım güzel kardeşim ama. He pardon. Buna domates diyen çocuk. Benim çocuğumdan sen bahsediyorsun. Berat'tan bahsediyorsun. Evet. He he hoş geldin. Berat e, uyuyor şu an. E, baba bu ne? Baba bu ne? Domates. Anladım. Şimdi hatırladım güzel kardeşim, eyvallah. Berat'tan bahsediyorsunuz. Canlar sizden ricam varsa imkanınız hediye atarak yayına destek olursanız en azından yayınımız yükselsin. Hep birlikte beğeni atarsanız, tak like tuşuna basarsanız iyi olur. İyi uykular. Teşekkür ederim. Allah herkesin çocuğunu annesine babasına başlasın. Onlar bizim geleceğimiz, onlar bizim en büyük servetimiz gerçekten.
Ya ben onun için geldim ama. <laughs> E, o tahmini bir saate iki saate uyanır. <laughs> O uyanınca eğer yayını kapatmamışsak e, yayına getiririm derim. E, Narin Elek e, Berova'ya selam söyler misin? Biliyorsunuz böyle söylüyor. Selamün aleyküm. Aa, abi bildirimlerden bakabilirsin. Tamam bakarım. Evet. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Canlar e, varsa e, hediye ile yayınımıza destek verirseniz iyi olur. Sonuçta biz de sabahtan akşama kadar o kadar uğraşıyoruz. Allah bağışlasın. Allah razı olsun. Allah herkesin çocuğunu bağışlasın. Biz de o kadar uğraşıyoruz. E, videolar çekiyoruz. Emek harcıyoruz. Hiçbir şekilde YouTube'dan tek bir T L kazancımız yok. Burada siz bize hediye atarsanız, destek verirseniz e, biz kazanırız. Onun dışında tek bir T L kazancımız yok. Sizden ricam hep birlikte yayına destek olalım. Görüyorsunuz ya parasızlıktan var ya, parasızlıktan saçları kestiremiyorum. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kimler bizi nereden izliyor? Bir yazarsanız seviniriz. <clears throat> Şu an Narin'le Kübra'dan başka kimse bize yorum yapmıyor. Yoksa yayınımızda kimse yok mu ya? Canlar sizden ricam hep birlikte beğeni tuşuna basalım. Beğeni ücretsizdir. Evet. Ne yazık ki tam otuz gün oldu. Tam otuz gün oldu. Narin'den tek bir haber yok. Tek bir haber yok. Elif ağlamaya başladı bizim kız. Elif! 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 Evet. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. seksen dört kişiyiz ama bize beğeni atan kimse yok. Elif! Elif ağladı mı bir kere susmaz. Vallahi susmaz. Çağırdı mı da gelmez. Ne yani biraz inatçı bir çocuk. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Abi e, ben attım. Kübra ne attın sen bize Kübra? Beğeni değil. Efendim.
İşlerim var.
Ödevini bitirdin mi?
Sandık.
Ödevini bitir ondan sonra.
Tamam.
Hadi. Kapıyı çek. Muhammed Ali ödevlerini para karşılığı yapıyor. Size siz Diyarbakırlı mısınız? Küçük Narin'den bu kadar bahsediyorsunuz. Na, e, Narin, şöyle söyleyeyim güzel kardeşim. Yani Narin'den bahsetmek için Narin'in akrabası olmaya gerek yok. Diyarbakırlı olmaya gerek yok. Narin'den bahsetmek için e, insan olmak yeterli. Vicdan sahibi olmak yeterli gerçekten. Çünkü e, Türkiye'nin değil, e, aynı şekilde dış basında da yer buldu Narin. Aynı şekilde Azerbaycan'da, Almanya'da, Hollanda'da insanlar gerçekten e, Narin cinayetiyle çok ilgileniyorlar. Narin'in o gülüşü, o tebessümü e, gerçekten insanların yüreğine, vicdanına dokundu. E, bir de e, kendi ailesinden olmasından dolayı e, düşünün, ailede on iki kişi. Elif, kapıyı çeker misin? Ailede on iki kişi şu an e, küçücük çocuğu, e, kendi kızlarını, kendi yeğenlerini katletmekten dolayı tutuklanarak cezaevine girmişler. Bilgin e, abi Narin, Narin'den konuş. Vallahi güzel kardeşim, siz soru sorun, biz de konuşalım. Biliyorum, merak ettim sadece. Doğrudur. E, sürekli bizim Narin'i e, paylaşmamız, Narin'i dile getirmemiz, Narin'den bahsetmemizin sebebi ise kesinlikle bir T L kazancımız yok. Onu söyleyelim de e, Narin'in gündemden düşmesi, düşmemesi lazım. Gerçekten eğer sosyal medyada Narin paylaşılmasaydı, Narin'in üzerinde bu kadar durmasaydık, şimdi o hapiste olan insanlardan bir tanesi hapse girmeyecekti. Belki Narin bulunmayacaktı ve olayın üstü tamamen kapanacaktı. Sosyal medya ve televizyonların çokça Narin'den bahsetmesi e, Narin'in bulunmasına aslında biraz vesile oldu. Yani bizim Narin'i paylaşmamızın, Narin'den bahsetmemizin sebebi bunlardan bir tanesi. Narin de diğer küçük çocuklar gibi akıbeti belli olmayanlardan olmasın. Narin'in üstü kapanmasın, katiller bulunsun, cezalarını çeksinler. Ne zaman ki Narin'in katili bulundu, devlet çıktı açıklama yaptı, dedi ki ne zaman yetkili bir kişi çıkıp açıklama yapacak, diyecek ki Narin'in katili bunlar, Narin bundan dolayı katledilmiş. Biz o zaman artık Narin'i paylaşmaktan vazgeçeceğiz. En azından e, katiller bulundu, cezalarını çekecek. O zaman bizim vicdanımız rahatlayacak. Daha sonra kendimize göre bir yol çizer devam ederiz. Ama bugünkü Narin'i paylaşmamızın, Narin'i konuşmamızın tek sebebi, tek nedeni bizim e, Narin bizim vicdanımıza dokundu. E, o kadar insan bir oldular. on iki kişi tutup, ya düşünün, on iki kişi şu an sekiz yaşında bir kız çocuğunu katletmekten dolayı tutuklanarak cezaevine girmiş.
Yani düşünün, koca bir köy, her herkes her şeyi biliyor ama gel gör ki kimse konuşmuyor. Herkes Narin'in katilini biliyor. Herkes Narin'in neden katledildiğini biliyor ama kimse konuşmuyor. Bu bizim zorumuza gidiyor. Bu bizim vicdanımıza dokunuyor. Bundan dolayı biz Narin cinayetinin üzerinde bu kadar duruyoruz. Olay aydınlansın diye elimizden gelen gayreti veriyoruz. Narin gündemden düşmesin diye sürekli Narin'le alakalı videolar paylaşıyoruz. Yani e, baba katili biliyor kim, niye katledildi biliyor. Abi biliyor, aile biliyor, köylüler biliyor, herkes biliyor. Narin'in niye katledildiğini, niye öldürüldüğünü, ne gördüğünü sadece bir biz bilmiyoruz. Köylüler biliyor, herkes biliyor, bir biz bilmiyoruz. Ama Allah'ın izniyle biz de öğreneceğiz ve o katilleri, Narin'i katledenleri, e, o olayda en ufacık dahili olan kim varsa onların hepsini hapse tıkmak için elimizden gelen gayreti vereceğiz. Onlar hapiste çürüyecek. Evet, bilginiz fazla, ondan sordum. Ya bizim bilgimiz bu. Bizim bilgimiz, biz takip ediyoruz. Ee, çünkü benim orada da çok samimi bir arkadaşım var. Köyde değil ama e, köyden kırk kilometre uzakta başka bir köyde arkadaşım var. O da sürekli gidip geliyor. O da olayı takip ediyor. Çünkü onun da YouTube sayfası var. Aynı şekilde e, aynı şekilde bize de bilgi veriyor. Yani anlattığına göre gerçekten o köy, o aile gerçekten sevilmeyen bir aile. Hani dışarıdaki diğer köylüler e, onları tanıyor. Gerçekten sevilmeyen insanlar. Ki zaten kendilerini belli ediyorlar. Eylem, aleykümselam. Niye çünkü niye köyde ıssız başına, okulda kendi başına. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz canlar. Kimler bizi nereden izliyor yazarsanız seviniriz. Ee, Narin'le ilgili görüşü olan, sorusu olan, e, düşüncesi olan varsa yazarsa e, okuruz. E, sorunuz varsa sorun, varsa bilgimiz cevap veririz. E, bir yarım saat yayın yapacağız. Bir on dakika daha yayın yapalım. Ondan sonra kapatacağız. Çünkü e, yayınımız e, çok düştü. Yayınımız bayağı düştü. Çünkü destek veren e, kimse yok. altmış altı kişiyiz. Beğeni, bir beğeni bile bize çok gören insanlar var. E, o yüzden yayın düşüyor sürekli.
Evet. Canlar altmış altı kişiyiz. Selam veren e, kimse yok. Ne yazık ki bize. Bir selamı bile bize çok görüyorsunuz. E, sizden ricam abone olmayan varsa bize abone tuşuna basarak bize abone olursa seviniriz. on beş T L karşılığı katıl tuşuna basarak bize üye olursanız seviniriz. En azından sizin sayenizde biz de emeğimizin karşılığını almış oluruz. E, çünkü hı, bu güzelmiş. Evet. Ee, Dreş Hasan. Evet. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kimler bizi nereden izliyor bir yazarsanız seviniriz. Canlarım, ciğerlerim. Evet. Canlar belli ki kimse yayınımızda kalmadı. Yayın da baya düştü. Ee, en son bir şey söylemek isteyen varsa, görüşü, düşüncesi olan varsa söylesin. Biz de yayını kapatacağız. Bugünlük bu kadar yeter. Ee, çünkü baya yayın düştü. Abi Narin'in babası bütün çocuklarını ormana bırakıp. Yok Kübra o değil. O başka bir olay. Bu o başka bir olay. O, o öyle değil güzel kardeşim. O İzmir'deki olayı sen e, Narin'in babasıyla karıştırıyorsun. Benim de orada arkadaşlarım var. Az bir şeyler duyuyorum. Allah zalimlere lanet etsin. Aynen öyle Narin. E, Elek Berova. Gerçekten de Allah zalimlere e, nalet etsin. E, inşallah e, hapiste çürürler. Son nefeslerini hapiste verirler. Hiçbir zaman gün yüzü görmezler. Evet. Canlar bugünlük bu kadar yeter. Ee, yayına destek veren kimse yok. Yayınımız baya düştü çünkü. Yayının akışı hiç iyi değil. Ee, yorumlarda hiç e, akıcı değil. Ee, yorum yazan, selam veren hiç kimse yok. Biz burada tek başımıza konuşuyoruz gibi oluyoruz ama o da olmuyor. Ya düşünün yirmi beş dakikadır neredeyse yayındayız. Bize on üç tane beğeni gelmiş. Abi Narin'in e, engelli ablasının mezarında ismi yazmıyor. Doğru mu? E, Narin'in engelli ablasıyla ilgili biliyorsunuz e, biliyorsunuz Narin'in engelli ablasıyla ilgili bir soruşturma başlatıldı. E, hastaneden dosyalar falan istenmişti. E, savcı istemişti. E, bir hastalıktan dolayı e, ölmüş. Yani öyle bir cinayet falan yok. Bir hastalıktan dolayı ölmüş. Telefonda haberler çıkmıyor. Başın e, başının sağ olsun. Allah razı olsun.
Başımız sağ olsun ama gelirsin. Anlamadım e, Ecem Ayhan. Selamünaleyküm. Ronaldo aleyküm selam eyvallah.
Baba bunda para var.
Bırak onu.
Para var.
Nerede var? Tam bırak. Evet.
Bakayım. Ama bakacağım al- alacağım.
Yok yok. Mahsuni'ye sordum. Barcelona Çalkı.
Ay, çok güzel.
Evet, bugünlük bu kadar yeter canlar. Biz bir ara verelim. Gene buradayız.